Sayın Divan, saygıdeğer büyüklerim, çok değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Başkan adayı ve birlikte çalışmayı planladığımız e, ekibimizle birlikte şu anda karşınızdayız ve sizden bu göreve e, bizi seçmeniz için e, düşüncelerimizi sizlere bildirmek üzere buradayım. Yaşar Bey biraz önceki konuşmasında çok güzel faaliyetler saydı. Bunların üstüne koyulabilecek çok fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum şahsen. Birazdan bizim de düşündüğümüz faaliyetleri dinleyince siz niye farklı iki liste olarak çıkıyorsunuz gibi bir soru akla gelebilir. Öncelikle buna yönelik bir şey söylemek istiyorum. Aslen bizim burada bulunma nedenimiz bir dizi faaliyetleri ortaya koyup bu faaliyetleri birbirinden bağımsız birer aktivite olarak yürütmek ve insanların önüne bunları koymak değil. Bizim burada bulunma nedenimiz aslen çok uzun zamandır yürütülen bir kısım tartışmaların sonucunda çıkan mental bir değişim, yeni bir ruh, farklı bir bakış, yepyeni bir bakışla Çerkeslerin sorunlarını ortaya koyup bu sorunlara çözüm bulabilme arayışıdır. Bizim bu, burada bulunma nedenimiz aslen budur. Bunu neden diyoruz? Sabahtan beri ve dünden beri, dün e, burada bulunanlar da hatırlarlar. Burada konuşulan hiçbir konu faaliyetlerin nasıl, neden, ne zaman yapıldığıyla ilgili konular değildi. Burada konuşulan konu genellikle Çerkeslerin siyasi sorunları, siyasal talepleri ve bu taleplerle e, bir şekilde haşir neşir olan bu talepleri dile getiren Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun organizasyonel yapısı ya da bu yapıdaki aksaklıklarla ilgiliydi. Aslen böyle bir bakış geliştirilmediği sürece yönetim kurullarına talip olan insanlar bununla ilgili bir perspektifle gelmediği sürece yürüttüğümüz faaliyetler ne olursa olsun, ister birbirinin aynı olsun, ister birbirinden farklı olsun, ister birbirinin devamı olsun, ister yepyeni, yeni icat edilmiş faaliyetler olsun, sonucu değiştirmeyecektir, sonuca katkıda bulunmayacaktır. Bu bağlamda öncelikle bizim Kafkas Dernekleri Federasyonu olarak bugün de tartışılan konulardan bir tanesinin de parçası olduğu kimlik meselesini çok ciddi şekilde ele almamız gerekiyor.
Biz Çerkeslerin sorununun Türkiye'de ya da anavatanda ya da Rusya'da ya da Ürdün'de ya da İsrail'de ya da yaşadıkları herhangi bir yerde temsille ilgili çok büyük sıkıntıları olduğunu zannetmiyoruz. Bizim asıl meselemiz kimlik sorunudur ve bunun çok temel bir kaynağı vardır. Bizim bütün sorunlarımızın kaynağında varoluş meselesi vardır. Biz ne yaparsak yapalım, nasıl örgütlenirsek örgütlenelim, bu örgütlü yapıların tandansları ne olursa olsun, siyasi yelpazesinin neresinde yer alırsa alsın, sadece ve sadece varoluştan kaynaklanan sorunlara odaklıdır bunların hepsi. Bu gerçeği görerek, bu gerçekten hareket etmek bizim yapacağımız faaliyetlerin yorumlanmasını kolaylaştıracaktır. Örneğin, çok kritik bir dönem hakikaten. Belki de Çerkes halkının yüz elli yıldır e, önüne gelen en kritik e, iki sene bu sene olabilir. Bundan emin değiliz ama olabilir. Bu iki nedeni var temel olarak. Bir tanesi iki bin on dört Soçi Kış Olimpiyatları. Bir tanesi de Çerkes soykırımının yüz ellinci yılı. Rus-Kafkas Savaşları'nın bitişinin yüz ellinci yılı değil. Çerkes sürgününün ve soykırımının yüz ellinci yılı. Buradan hareketle baştan bu bakış açısını koymazsak, baştan bu kararlı çıkışı yapmazsak yapacağımız faaliyetlerin hiçbirisi bize anlatmayacaktır. Sadece birbiri arkasından yürütülen bir dizi faaliyet olacaktır. Öncelikle bu duruşu koymak gerekir. Böyle bir perspektifle bakmak gerekir bu olaya. Eğer böyle bakarsak Rusya'nın konjonktürel yapısı, siyasi ortamı ne olursa olsun, Türkiye'nin siyasi ortamı ne olursa olsun, hangi parti iktidarda olursa olsun, hangi parti bizimle ilgili ne düşünüyor olursa olsun ya da mecliste ister elli tane Çerkez olsun, ister hiç olmasın, kendimizle ilgili taleplerimizi net olarak ortaya koyup her halükarda bunların peşinden koşabiliriz. Bize bunun başarı getireceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla öncelikle kendi siyasi taleplerimiz, bulunduğumuz yerin ya da yaşadığımız zamanın kendi şartlarından bağımsız, kendi varoluşumuzla ilgili ya da yok oluşumuzla ilgili sorunlar olarak ele alınıp buna yönelik faaliyetler yapılmalı. Dolayısıyla kararlı olunmalı her şeyden önce.
Çerkes soykırımı Rusya'da da soykırım olmalı, Türkiye'de de soykırım olmalı. Amerika'da da soykırım olmalı, İsrail'de de soykırım olmalı. Bunun başka bir adı olmalı, olmamalı. Bununla ilgili yürütülebilecek faaliyetlerden biraz önce örnekler dinledik. Sayarsak yine aynı şeyleri sayacağız. Elinizde de bizim hazırladığımız programlar da var. Onlardan birkaç örnek verelim hemen. Bir soykırım dosyasının hazırlanıp ilgili bütün yerlere ulaştırılması. Aynı faaliyet diğer yönetim kurulu adayı arkadaşlarımızın, büyüklerimizin programında da var. Fakat biz yeni bir bakış öneriyoruz ona. Bizim önerdiğimiz şey budur. Gelelim Soçi Olimpiyatlarına. Soçi Olimpiyatları yıllardır bizim başımıza gelen belki de en acı şeylerden birisi oldu. Öyle ki bu konuda ne kadar güçsüz, bu konuda ne kadar çaresiz olduğumuzu gördük. İçimiz yana yana olimpiyatların orada yapılmasını istemediğimiz halde kabullenmek zorunda bırakıldık. Bunu kabullenmek böyle bir bakışa ters. Bizim burada önerdiğimiz yaklaşıma ters bir bakış. Biz Soçi kış olimpiyatlarında bilmem kaç metrekarelik yerlere sıkışmış bir Çerkes halkı istemiyoruz. Çerkes halkı altı yıldır, yedi yıldır olimpiyatların Soçi'de yapılacağı açıklandığından beri giderek artan bir ivmeyle bu olimpiyatlara karşı. Her ne koşulda olursa olsun buna karşı olmaya da devam etmeli bizce. Bunu açık yüreklilikle her yerde konuştuğumuz kişilerden ya da konuştuğumuz yerden, orada içinde bulunduğumuz zamandan bağımsız olarak dile getirilmeli. Böyle bir bakışla bakarsak o zaman hazırlayacağımız dosyaların bir anlamı olur diye düşünüyoruz. Aynı şey bizim programımızda da var. Soçi dosyası hazırlanması. Soçi ile ilgili tarihsel ve güncel bütün verilerin içinde bulduğu ciddi hazırlanmış bir dosya ki bu da çok zor bir iş olacak çünkü sadece birkaç aylık süremiz var. Hazırlanıp bütün ilgililere bunun gönderilmesi. Fakat çok ciddi bir eksik kalacak burada eğer sadece bununla bırakırsak. Bizim toplantılarımızdan birisinde saygı duyduğumuz bir arkadaşımız Soçi meselesi bizim ilk ya da son meselemiz olmayacak. Soçi aslında Soçi değil. Çünkü başka Soçiler de olacak ileride, başka Soçiler de çıkacak karşımıza demişti. Gerçekten çok büyük bir haklılık payı var. Biz nüfusunun yüzde sekseninden fazlası, kesin olarak bildiğimiz bir şey, yüzde sekseninden fazlası kendi topraklarından sürülmüş, kendi anayurdu insansızlaştırılmış, tarihsel süreç içerisinde kendi vatanına yabancılaştırılmış bir halkız.
Eğer biz kendi vatanımızla bağlarımızı tekrar kurmak istiyorsak hem kendimize Çerkes olduğumuzu hatırlatmalıyız hem de bu topraklarla gerçek bağımızın ne olduğunu ortaya çıkarabilmeliyiz. Bu yüzden sadece bir Soçi dosyası değil, bir Tuapse dosyası, bir Kerç dosyası, bir Anapa dosyası, bir Nalçık dosyası, bir Baksen dosyası, bizim ana yurdumuzdaki her bir insansızlaştırılmış ya da insanı, nüfusu değiştirilmiş her bir bölgeyle ilgili dosyalarımız olmalı. Yoksa yarın bir gün birkaç sene önce olduğu gibi e, ismi Adigey Cumhuriyeti olan bir cumhuriyet ortadan kaldırılmak istendiğinde aynen Soçi Olimpiyatlarına karşı olan tavrımız gibi çok geç bir tavır olacaktır. Bu yüzden de başarıya ulaşamayacaktır politik olarak. Soçi konusunda başımıza maalesef böyle bir talihsizlik geldi. Fakat şunu bilmemiz lazım. Soçi aslında sadece bir başlangıç bizim için. Bundan sonra çok Soçi yaşayacağız. Bundan sonra pek çok insansızlaştırılmış, çerkessizleştirilmiş coğrafyayla karşılaşacağız. Bunların hepsi için planlanmış tepkilerimiz olması gerekiyor. Bu yeni bir perspektiftir bence. Bu bakışla bakarsak yapacağımız faaliyetlerin anlamı olacaktır. Siyasi meseleler üzerinde daha önce durulduğu için kısaca bahsetmeden geçemeyeceğim. Siyasi partilerimizle ilişki konusu. Bu da aynen bunun gibi Türkiye'deki tezahürüdür bunun. Çerkeslerin kendi taleplerini kendileri olarak ortaya koyamayışlarından kaynaklanan bir e, partilere endeksli ya da Türkiye'nin kendi iç siyasetine en, entegre olmuş bir siyaset anlayışımız var. Bu anlayışı artık bir kenara bırakıp kendimizi kendimiz olarak ortaya koyabilmeli. Bu taleplerimizi başkaları aracılığıyla değil, doğrudan temsil aracılığıyla değil, kendimiz olarak dile getirebilmeliyiz. Türkiye'deki iz düşümü de böyledir diye düşünüyorum. Gelelim organizasyonel durumumuza. Federasyonlar, dernekler gibi, şube dernek, merkez dernek ilişkileri gibi çok rigid, sert ilişkilere sahip değildir. Esneklik vardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Hal böyleyken herhangi bir organizasyon yapılacağında ya da herhangi bir karar alınacağında ya da herhangi bir organizasyonun arkasından dernekler yeterli bilgilendirmeyi alamıyorlarsa, derneklerle merkez arasındaki ilişki ya da derneklerle dernekler arasındaki ilişki sembolik düzeyde kalıyorsa, sadece bir temsil sorunu olarak görülüyorsa bizim federasyondaki organizasyonel sorunlarımızın üstesinden gelmemiz mümkün değil. Bu amaca dönük birkaç çok somut önerimiz var. Küçük proje bazlı önerilerdir bunlar. Örneğin Faaliyet dosyalarının hazırlanıp bütün derneklerde her bir derneğin kendi özgül koşullarında gelişmiş tecrübelerin başka derneklerle paylaşılması ve bütün bu tecrübelerin federasyonun ortak aklı haline gelmesi. Eğer bunu yapabilirsek kısmen ekonomik sorunlara, kısmen derneklerin birbirinden uzaklaşmasına, bazen yabancılaşmasına, aralarındaki iletişimsizliğe çözüm bulabiliriz. Fakat tek çözüm elbette bu da olamaz. Bunu zaman içerisinde deneyip bulmak gerekiyor. Fakat böyle bir ihtiyaç var. Bunu böyle değerlendiriyoruz, organizasyonel sorunları. Gençlerle ilgili mesele çok ciddi bir mesele. Derneklerimizde aslen bizim genç kadrolarımız yok. Derneklerimizde genç kadrolarımız olmadığı için bugüne kadar da federasyonumuzda çok genç kadrolar görme şansımız olmadı. Bu bir eksiklik midir? Evet, bir eksikliktir. Nasıl ki kadınlar bu organizasyonlarda yeterince bulunmuyorlarsa ve nasıl ki bu bir eksiklikse gençlerin de olmaması bir eksiklik. Eğer genç tabanımızı toplum içerisinde gerçekten mobilize olabilecek, aktif olabilecek tabanımızı derneklerden uzaklaştırırsak, federasyon yönetimlerinde e, bulunmalarını sağlayacak yeni mekanizmalar bulamazsak, bugüne kadar gelen kronik sorunlar böyle devam edecektir. Bu ruhla bakarsak Nart Akademisi'nin tekrar düzenlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Nart Akademisi'nin gerçek bir entelektüel sıçrama yaratabilecek bir nitelikte gençlerin önüne ulaşılabilir şekilde koyulması gerekiyor. Belli bir merkezde toplanarak insanların katılımının beklenmesi çok doğru bir anlayış değil artık. Belki de gençlerin daha iyi anlayabileceği bir şey. Artık Facebook üzerinden haberleşen, birbirlerine mektup yazmayan ya da ille de birbirleriyle sohbet edebilmek için sokakta buluşmak zorunda hissetmeyen insanlar var. Bunları anlayabilmek gerekiyor. Yeni olanakların kullanılması gerekiyor. Bu anlamda çok önemlidir. Nart Akademisi'nin böyle bir gözle, uzaktan bir eğitim modelleriyle yeniden tasarlanarak yaygın bir eğitim şekli haline getirilmesi gerekiyor. Böyle yaparsak gençleri gerçek anlamda entelektüel bir e, sıçrama içerisine koyabiliriz. Yine akademiyle ilgili kısa bir öneri olacak. Yeni bir şey değil elbette. Daha önce de bunun pek çok kez tartışıldığına ben kendim şahit oldum. Fakat bir türlü yapılamayan bir şey var. Bir akademik yayın.
Nart dergisinin mümkünse yeniden düzenlenmesi ya da halihazırda mevcut başka kuruluşlarla, örneğin Kaftav'la, bunu Muhittin Bey'le daha önceden konuşup planladığım anlamında söylemiyorum, sadece aklıma gelen bir şey. Konuşulup, planlanıp belirli bir program içerisinde hayata geçirilmesi, böyle bir ihtiyacımız da olduğu kesin. Bunun dışında çok ciddi bir nüfusla ilgili projeksiyona ihtiyacımız var. Elinizdeki programlarda bundan kısaca bahsettik. Türkiye'de bırakın kaç Çerkez olduğunu, kaç köyümüz olduğunu bile bilmiyoruz. Bize çok kısa süre önce yasal olarak köylerimizin adlarını geri alabilmemiz sağlandı. Ama köylerimizin adlarını bilmediğimiz sürece bunun hiçbir anlamı yok. üç beş tane köyün ismini değiştirebiliriz ama bu bize genel bir gerçeklik sağlamayacaktır. Bizim önümüzü açmayacaktır. Buna böyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Eğer her bir köyümüzün ismini, Türkçesini ve Çerkezcesini, o köylerde kimlerin yaşadığını, hangi farklı etnik grupların ve hangi sülalelerin yaşadığını belirleyebilirsek hem nüfusla ilgili çok genel geçer bir tespitte bulunabiliriz, hem de biraz önce bahsettiğim Soçi ve diğer illerle ilgili yapılacak dosyalarla bir bağlantısını kurabiliriz. İnsanlar Kafkasya'dan geldiklerini biliyorlar elbette ama ben gerçek anlamda nereden geldiğimizi çok iyi bilmiyorum. Fakat insanların kimliklerinde lokasyon, yer olgusu çok ciddi bir meseledir. Bunu yapabilirsek Kafkasya'yla kendi ana vatanımız olduğunu hissettirecek gerçek bir bağ kurmuş olabiliriz, kurabiliriz. Bu çok önemli bir projedir ve kesinlikle yapılması gerekir diye düşünüyorum. Daha fazla uzatarak çok daha fazla yormak istemiyorum sizi. Zaten hepiniz yoruldunuz. Bu anlayışla bugün burada bulunan, bize destek olacak ya da olmayacak olan bütün delegelerimize, bizi dinlemek için buraya gelen, teşrif eden bütün saygıdeğer soydaşlarımıza, hepinize teşekkür ediyorum. Ve şunun da bilinmesini istiyorum son olarak. Burada gördüğünüz arkadaşların hepsi kazansak da kazanmasak da, biz bu yönetimde olsak da olmasak da hali hazırda bu derneklerde çaba gösteren, derneklerin yönetim kurullarında ya da gençlik komisyonlarında ya da başka türlü derneklerde çalışan arkadaşlar. Ve ben şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Kaybedersek şayet Yaşar Aslankaya'nın listesinde yirmi dokuz kişi yok, elli sekiz kişi var. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Hepinize saygılar sunuyorum.